Ve Şavşat'tan herkese günaydın. Artık yavaş yavaş toparlandık, gidiyoruz. Görmüş olduğunuz Şavşatlı dostumuz, Şavşat Pınarlı'dan dostumuz Vasıfı Yüksel'in kulübesi. Şavşat'ta zirvelerde, dağların zirvesinde burada geceledik. Yavaş yavaş toparlandık, gidiyoruz. Evet Vasıf Bey, size çok teşekkür ederiz. Kendisi İstanbul'da olmasına rağmen bize kulübesini açtı. Görüşmek üzere, her şey için saygılar, sevgiler. İşte gördüğünüz Kışla Yaylası burası da. Bu yaylada konakladık. Bu yaylada konaklayıp şimdi Arsiyan Göllerine doğru hareket edeceğiz. Ondan sonra yavaş yavaş yolculuğumuz farklı noktalarda, farklı güzergahlarda devam edecek. Kışla Yaylası'ndan, Vasıf Bey'in kulübesinden herkese selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.